Selam millet, ben Kerem arkadaşlar. Bugün yeni serimize, mini figür inceleme serimize ilk videomuzu çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Ben Optimus Prime. Laleezeformers'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, adından da anlaşılacağı üzere küçük figürleri, mini figürleri inceliyoruz. Hem de aynı zamanda daha kısa inceleme videoları olduğu için hem mini figüre uyuyor hem de miniye uyuyor, anladınız mı? Kelime oyunları falan. Neyse arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bugün Transformers One filminden Cog Changer Prime'ı, Optimus Prime ya da işte Orion Pax'i inceliyoruz. Optimus Prime değil bu arada, Orion Pax direkt bu. Yani Optimus Prime'le hiç alakası yok. Direkt arkadaşlar hızlıca kutusundan başlayalım. Yani beş yüz liraya bence alabileceğiniz tatlı figürler. Şimdiden onu söyleyeyim. Burada e, Orion Pax'imizin resmi var. Transformers One yazımız var. Burada da burada da Orion Pax'imizin kendi resmi var arkadaşlar. Bu arka planı bayağı iyi ya. Bu mainline figürlerde bayağı iyi yapmışlar. Yani şu mavi olayı falan filan. Yanı bu şekilde, arkası bu şekilde muhabbeti falan söylüyor. Yani pek de bir olay yok kutunun arkadaşlar. Kutu bayağı şey bir kutu. Klasik kutu yani. Attım kenara. Şimdi arkadaşlar Orion Pax'i buraya alıyoruz. Evet dostlar, kendisi kutudan araç formunda bu şekilde çıkıyor. Yani çıkarması bayağı kolay bu arada. Plastikleri çıkarmadan hani çıkarabiliyorsunuz. Yakından bir göstereyim arkadaşlar. Hani plastik kalitesi hakkında böyle ekstra denebilecek pek bir şey yok. Hani normal bir plastik, tabii ki bir S S kalitesi, kalitesi ya da mainline kalitesinde plastikler değiller. Ama yine de gayet tatlı ve güzel olduklarını söyleyebilirim. Gene detaylarımız var. Hani şirin bir figür, tatlı bir figür. Çok bir şey beklememek lazım. Altı böyle arkadaşlar, yanı böyle, üstü bu şekilde. Şuna basmayın şu anlık, hani bu bir işe yarayan bir şey değil arkadaşlar. Kendisi arkadaşlar böyle. Önü bakın, harbi önü iyi yapmışlar. Küçük bayağı, hani bayağı küçük. Yani şöyle parmağımı koysam boyunu anlarsınız herhalde. Bakın bayağı parmak boyu gibi bir şey. Neyse. Dönüştürmeye geçelim arkadaşlar. Şahsen ben ilk yani dönüştürme nasıl yapacağımı bilmiyordum. Bir de yani etrafta çok bunun tek başına videosu da yoktu düzgünce. O yüzden arkadaşlar ben de alanlar öğrensin diye çekiyorum bu videoyu. Şu kısmı arkadaşlar buradan tutup yukarıya şöyle kaldırıyorsunuz. Sonra aşağıya doğru ittiriyorsunuz. En sonunda bir tane bastırın ki şu arka taraf buraya geçmesi lazım bu şekilde arkadaşlar. Kendisi bu şekilde ayakta duruyor. Yakından da şöyle bir üç yüz altmış derece kendisini gösterelim arkadaşlar. Hani şöyle yakından kafası bu şekilde arkadaşlar. Kafanın boyamasını aşırı beğendim. Bu metalik boyamayı küçücük figüre yapacağınıza keşke S S yapsaydınız arkadaşlar. Cidden yani şu boya S S'de olsa çok daha iyi bu arada. Kafa metalik, gözler bayağı güzel. Yani yüzü Orion Pax'e, filmdeki Orion Pax'e gayet arkadaşlar benzer. Göğüs kısmımız bu şekilde. Burada arkadaşlar burası böyle metalik boyalar. Omuzlarımız bu şekilde. Diğer omuz bu şekilde. Kollarımız arkadaşlar yine gümüş. Lan yine şu figürde bile şu gümüş metalik abi, bak şu gümüş metalik boya S S'de olsa ne kadar güzel olacak değil mi? Neyse. Bacaklarımız arkadaşlar ayrılmıyor bu şekilde. Şimdi arkadaşlar figürün ana olayına geçelim. Arkadaşlar burada bakın bir oynattığımız bir yer var. Burayı yukarı oynattığınızda Optimus kardeşimizin, Orion kardeşimizin T-Cog'u buraya geliyor. Şuraya basarak arkadaşlar bunu tekrardan aşağıya indirebilirsiniz. Şöyle bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu sonra aldım figürü. Dedim bu nasıl dönüşüyor falan. Eğmeye bükmeye çalışıyorum. Hiç gerek yok arkadaşlar. Buradaki T-Cog'a bir kere bastığınız zaman Kendisi direkt araç formuna dönüşüyor arkadaşlar. Tekrardan şu şekilde tak. Bunu geri takmak bazen zor arkadaşlar bu arada. Onu da göstereyim. Bakın şunu arkaya takıyorsunuz ya, şu kısmın arkadaşlar geriye gelmesi lazım bayağı bir böyle yani. T-Cog'u tekrardan açıyorum. Şöyle bırakıyorum mesela, örnek veriyorum ki. Şöyle yapalım. Geliyorum arkadaşlar, buna şöyle bir tane basıyorum. Arkadaşımız kendi kendine dönüşüyor, düşüyor. Yani bir şey değil mi? İnanılmaz keyifli. Ben bunu günlerdir elimden bırakmadım arkadaşlar. Günlerdir bırakmadım. Oynaması inanılmaz keyifli bir şey. Yani cidden aşırı aşırı iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar saçma bir boy karşılaştırmasıyla sizlere e, Optimus'umuzun, Orion Pax'imizin, bakın şurayı tam takamamışız. Burayı bazen ittirmeniz gerekiyor çok azıcık. Orion Pax'imizin boy karşılaştırmasını yapıyorum. Çok gerekli çünkü. <laughs> Yanına arkadaşlar bir adet S S yüz on iki Optimus Prime. Oha lan, Optimus da çok aşırı iyi durmuyor mu lan? Maşallah. Bir tane arkadaşlar Mainline Bumblebee koyuyorum. Onu da şuraya ekleyeyim. Bir tane de arkadaşlar Rotube'daki yine o küçük boylulardan şu şekilde koyuyorum. Tabii ki bu çok daha küçük ve buna göre, buna nazaran daha e, kötü plastikli ama çünkü bu dönüşen bir figür. Ve bunun plastiği falan cidden güzel bu arada. Bu da arkadaşlar dümdüz oynamalık oyuncak yani, pek de bir olayı yok. O yüzden pek de kasmanız arkadaşlar gerek yok. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiş arkadaşlar. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Bu mini figür incelemesi ay, serisine de arkadaşlar inceleme gelecek birkaç tane küçük küçük böyle figürlere, daha önce incelemesi Türkiye'de çekilmemiş figürlere gene inceleme çekeceğiz. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.